Herkese merhaba. Rollercoin'de iki büyük güncelleme geldi. Bu videomuzda buna bakacağız. Hadi videoya başlayalım. İlk olarak mini etkinlik geldi. Bu etkinliğin detaylarına bakalım. Etkinlik 21 Ekim 3 Kasım tarihleri arasında geçerli. Oyun oynayarak veya RLT harcayarak buradan puanlar kazanıyoruz ve etkinlikteki ödüllerden kazanıyoruz. Daha önceki etkinliklerden farklı olarak bu etkinlikte Event Pass için XP de veriyor. Ödüller arasında XP de var. Puanlarımı nasıl alabilirim? Mini oyunlarda zorluk seviyelerini geçerek 500 puan kazanın diyor. Hemen şöyle bir bunu açıklayalım. Hemen oyunlara bakalım. Gördüğünüz gibi mesela bu oyun şu anda birinci zorluk seviyesinde. Her oyundan 3 tane oynadıktan sonra bir üst zorluk seviyesine geçer ve yani her 3 oyunda bir 500 puan alıyorsunuz. Bir diğer puan kazanma yöntemi RLT harcamak. Her bir RLT için 1000 puan kazanacaksınız. Site içerisindeki her RLT harcamalarınız için puan kazanıyorsunuz. Önceki etkinliklerden farklı olarak burada RLT'lerin küsuratları da artık puan verecek. Örneğin 2.13 RLT harcadığınızda 2130 puan alacaksınız diyor buradaki örnekte. Tabii ki buradaki 1000 puan ve 500 puanlar X1 çarpanına göre hesaplanıyor. Bu çarpanı da artırmak mümkün. Herhangi bir kripto paradan RLT'ye dönüştürdüğünüz zaman her 5 RLT için bir çarpan artacak. Örneğin 10 RLT satın aldığınızda çarpanınız X2 artacak. Tabii ki bu çarpanın belirli bir süresi var. Her çarpan artırmanız 1 saat geçerli olacak. 1 saatin dolmasına kısa bir süre kala yine bir RLT çevirme işlemi yaparsanız bu çarpanınız 1 saat daha uzamış olacak. Peki bu etkinliklerde nasıl ödüller kazanacağız? Buradaki tabloda gördüğünüz gibi her seviyede farklı ödüller mevcut. Sizlere bu tabloyu aşağıda videonun altında vereceğim. Oradan siz de bakabilirsiniz. Ödüller bu şekilde. İkinci büyük güncelleme ise artık elimizdeki parçalar ile miner yapabileceğiz. Bunlar tabii ki haftalık olarak değişecek. Her hafta bize 3 tane miner önerilecek. Bu minerları yapabileceğiz. Şöyle bakalım neymiş bu.
Hemen işte burada mesela bu haftanın önerilenleri bunlar. Buradaki miner'ı yapmak için elimizde bu parçalardan olması gerekiyor. Artı 1.6'da RLT istiyor bizden. Tabii ki burada gördüğünüz gibi bir süre var. Bu süre içerisinde miner yapılıyor. Oradaki süreyi beklemek istemezseniz de yine altında bir sizden ekstra bir RLT vererek miner'ı anında yapmanızı sağlayan bir kolaylık da sunmuşlar. Şimdi bu yeni miner'lara bakalım. İşte burada yeni bir sekme geldi. Bu 7 gün geçerliymiş bu teklif. 7 gün sonra buraya farklı miner'lar gelecek. Dediğim gibi bu miner yapmak için 1.6 RLT veriyor, istiyor ve 3 saat içerisinde de yapıyoruz. Bu miner'ı 6 saatte, bunu ise 12 saatte yapabiliyormuşuz. Tabii ki istedikleri parçalar farklı. Gördüğünüz gibi bu common parça isterken bu uncommon, bu da rare parçalardan istiyor. İstedikleri RLT de farklı tabii ki. Çünkü gücüne göre değişiyor bunlar. Peki bu miner'ları yapmak mantıklı mı? Karlı mı? Buna bir bakalım. Burada gördüğünüz The Creeper miner'ına markette 35 RLT'ye satılıyormuş ve bu etkinlik geldiği anda miner 25 RLT'ye düştü. Çünkü orada yapması çok uygunluydu, çok ucuzdu. Ancak şimdi hem parçaların fiyatlarının artması hem miner'ın buraya düşmesi, yani bu artık size kalmış bir şey. Bunları o anda hesaplamanız gerekiyor. Hangisi karlı? Buradan almak mı daha karlı yoksa orada yapmak mı daha karlı? Veya elinizde parça vardır, RLT yoktur. O zaman tabii ki burada yapmak daha karlı olur. Artık bunlar o zamanki şartlara göre değişir. Videomuz bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz bir beğeni bırakıp kanalda abone olursanız memnun olurum. İyi günler.